Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser, on dört Haziran'da başlayacak Avrupa Futbol Şampiyonası için büyük şehirlerde ek önlemler alınarak güvenliğin artırılacağını söyledi. İçişleri Bakanı Olympiastadion ve Kuzey Ren-Vestfalya İçişleri Bakanı Herbert Reul, federal ve eyalet hükümetlerinin Almanya'da düzenlenecek futbol şampiyonasına yönelik hazırlıklarının son durumunu basın toplantısıyla değerlendirdi. Bakan Faeser, şampiyona sırasında polis tüm Alman sınırlarında kontroller yapacak, havaalanlarını ve tren istasyonlarını korumak için önlemler alacak. Çok dikkatli ve hazırlıklıyız dedi. Faeser, Alman yetkililerin olası terör tehditlerine, siber saldırılara, holiganların şiddet eylemlerine ve cezai suçlara karşı ek güvenlik önlemleri aldığını da vurguladı. Federal makamların güvenlik önlemlerini yerel makamlarla yakından koordine edeceğini ifade eden Faeser, Avrupa Futbol Şampiyonası'na ülkemizde ev sahipliği yapmak için sabırsızlanıyoruz. Stadyumlarda iki virgül yedi milyon, taraftar bölgelerinde ise on iki milyona yakın kişinin olmasını bekliyoruz, diye konuştu. Avrupa'nın en büyük futbol turnuvası on dört Haziran'da Almanya'nın İskoçya ile oynayacağı maçla Münih'te başlayacak. Final ise on dört Temmuz'da Berlin'deki Olympiastadion'da yapılacak. Kuzey Ren-Vestfalya İçişleri Bakanı Reul bu büyüklükteki bir spor etkinliğinin sadece bir futbol kutlaması olmadığını, aynı zamanda güvenlik politikası açısından da bir meydan okuma olduğunu belirtti.